Evet, stres hepimizin hayatında var. Ama onunla baş etmek bizim elimizde. İşte stres anında rahatlamanıza yardımcı olacak üç etkili teknik. Birincisi derin nefes egzersizi. Şimdi zaten nefes alıyoruz, almasak yaşayamayız dediğinizi duyar gibiyim. Ancak nefes almanın stresle mücadelede en güçlü araçlardan biri olduğunu biliyor muydunuz? Size göstereceğim dört yedi sekiz tekniğini bir deneyin. Nefesimizi burnumuzdan alıyoruz, diyafram nefesi alıyoruz, yani karnımıza ve ağzımızla veriyoruz. Biz burnumuzdan alırken çiçek kokluyormuş gibi, ağzımızdan verirken de bir yangını söndürüyormuş gibi yapalım. Şimdi sırayla burnumuzdan derince bir nefes alıyoruz ve dört saniye kadar uzun ve derin bir nefes alıyoruz. İçimizden dörde kadar sayabiliriz. Sonra yedi saniye boyunca aldığımız nefesi içimizde tutuyoruz ve sekiz saniye boyunca da yavaş yavaş ağzımızdan aldığımız nefesi veriyoruz. Bu yöntem sinir sisteminizi sakinleştirir ve stres seviyenizi hızla düşürür. İkincisi kas gevşetme tekniği. Stresliyken vücudumuzda gerginlik birikir. Şimdi oturduğunuz yerde omuzlarınızı yukarı kaldırın ve yavaşça bırakın. Sonra çenenizi serbest bırakın, sonra yukarıya doğru kaldırın. Boynunuzu hafifçe sağa ve sola çevirerek rahatlatın. Kaslarınızı bilinçli olarak gevşetmek zihninizde rahatlatır. Daha sonra bir kas gevşetme egzersizini ayrı bir video olarak da ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Duyusal farkındalık egzersizi de son olarak yapacağımız egzersiz. Buna beş dört üç iki bir egzersizi de diyoruz. Eğer stres anında çok kaybolmuş, kendinizi bambaşka bir yerde gibi hissediyorsanız ve ayaklarınız yere basmıyorsa şu yöntemi deneyin. Öncelikle içinde bulunduğumuz ortama, odaya, yere odaklanalım. Etrafınızdaki beş, beş nesneyi görün. Duyduğunuz dört sesi fark edin. Dokunduğunuz üç şeyi hissedin. Kokladığınız iki şeyi tanımlayın. Ve tattığınız bir şeyin tadını düşünün. Bu yöntem sizi ana geri getirir ve stres seviyenizin hızla düştüğünü fark edersiniz. Bu tekniklerden en çok hangisini denemek istiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu videoyu beğenin, ihtiyacınız olduğunda tekrar izleyin.